Mabel, hayaletlere inanıyor musun?
Seni hiç alakadar etmez.
Sus.
Run.
Ne oldu harika amca?
Ben dışarı çıkıyorum. Siz banyoyu temizleyeceksiniz.
Evet efendim.
Kesinlikle hayır.
<laughs> Başınızı derde sokmayın.
Hey millet. Bu da ne? Yoksa çatıya çıkan gizli bir merdiven mi?
Harika amcanın bundan hoşlanacağını sanmıyorum.
Ee?
Aa, korkuyorum kanka.
Ee?
Gerçekten yukarı çıkabilir miyiz?
Seni hiç alakadar etmez.
Tabii ki çıkarız. Çatıya çıkalım, çatıya çıkalım.
Çatıya çıkalım, çatıya çıkalım.
Aa.
Tamam, şuraya bakın.
Vay canına, harika. Bunları sen mi buraya koydun?
Her gün iş saatinde buraya teker teker çıkarmış olabilirim, olmayabilirim de. Ah! Evet.
Vay be, dart ha.
Tam isabet, çak bir beşlik.
Seni hiç alakadar etmez.
Hey, bunlar arkadaşlarım.
Wendy.
Aa, bunları Stan'e anlatmayacaksınız, öyle değil mi? Sonra görüşürüz. Ha!
Görüşürüz Wendy. <laughs> Çok iyiydi.
Aa, galiba biri aşık olmuş.
Ne var? <laughs> Evet tabii. Sadece Wendy'yi hoş buluyorum. Her gece tavana bakıp onu düşünecek değilim ya. Aa.
Daha 2019'un başında dedim kendimi baştan yaratacağım. Yeni bir madigudi, yeni bir iş, bir de gülecek bir neden bulacağım. Bulamadım. Kilo vereceğim dedim, 10 kilo aldım. Eve çıkacağım dedim, anamda kaldım. Manyak bir tatil yapacaktım, memlekette dolma sardım. İşten bıktım, değiştirecektim. Canım mı sıkkın, gülüp geçecektim. Arkamdan konuşan çıyanların ağzına tekmeyi ben tepecektim. Olmadı anacım, şans bir gülmedi. Beğendiğim beni like etmedi. Şiştim şiştim, diyete başladım. Pişmiş mantıyı yine ben haşladım. Para pul desen yerde sürünüyor. Çeyizim desen dolapta dökülüyor. Evlenilecek bütün o adamları leş gibi kızlar rezerve ediyor.
Sebepsiz yere dans partisi.
Salla, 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 salla.
Salla,
salla, salla, salla, salla.
Kağıda bir şey yazıyormuş gibi yapıyorum.
Hı hı.
Dipper!
Ne efendim?
Sen de bize katılmayacak mısın?
Aa, ben pek dans edemem de.
Evet edersin. Annem eskiden Dipper'a kuzu kıyafeti giydirip dans ettirirdi. Hem de kuzu dansı.
Kuzu dansından bahsetmek için iyi bir zaman mı sence?
Kuzu kıyafeti mi? Oh, yani küçük kulakları ve kuyruğu falan da.
Şey yani...
Zıplayarak gezip çimenlerle ilgili şarkı söylüyordu. <laughs>
Hey, şuna bakın. Gitme zamanı. Çete beni bekler.
Ben de bekle, belki ben de yani biz de seninle gelebiliriz.
Oo, bilemiyorum. Arkadaşlarım biraz ciddi tiplerdir. Kaç yaşındayım demiştiniz?
13 yaşındayız. Yani mantıken ergeniz.
Ne zamandır 13 yaşındayız biz, artık yılda mıyız?
Hadi ama Mabel, bu bize havalı çocuklarla takılmak için bir şans. Tabii Wendy filan da var.
Biliyordum. Onu seviyorsun. Aşık, aşık, aşık.
Baksana o da ne?
He?
Pekala. Azmini sevdim çocuk. Durun da eşyalarımı